Merhabalar, bir mangal keyfinde daha beraberiz. Bugün kardeşimin üniversite sınavını kazanmasına bir mangal keyfi yapıyoruz.
Annemin annemin de köye gitmesine, köye gitmeden önce
Annem de köye gidecek Ordu Perşembe'ye fındık toplamaya.
fındık toplamaya,
Bu yüzden böyle bir mangal organizasyonu yapmaya çalıştık. Bu şekilde babam, ben, annem geldik.
babaannemin bahçesini çekin.
Babaannemin bahçesinde mangal yapacağız. Gördüğünüz gibi dumanlarda bayağı bir e, sıkıntı. Dumanlar biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bakalım. Şöyle anne bir şey demek istiyor musun?
Mangalımızı yakmaya başlayınca incir ağacına çıkacağım. Duyan, duymayan, bilen gelsin. Aşık Veysel Caddesi'ndeyiz. Karşı komşu da bakıyor. Bak bacı bak. Sen de gel. Anamın Trakyalı komşusu.
Koşun koşun gelin.
Koşun koşun gelin.
Başlangıçta kömürleri böyle yerliyoruz. Daha sonra güzelce bir mangal yapacağız yine.
Duyan duymayan gelsin.
Babam da kömürlükte bir şeyler arıyor yine.
Kömürlüklerde.
Bir Doğan'a bakalım.
O kömürlük.
Bir de babama bakalım ne yapıyormuş.
Aa, incir ağacına bak. İncirleri göster.
Baba ne yapıyorsun?
Beni çekme.
Neden?
İstemiyorum.
Niçin konuşmuyorsunuz?
Bu durumda ne düşünüyorsunuz? Türkiye
Nereye gidiyorsunuz? İncir toplamaya mı gidiyorsunuz?
Şimdi tatlı belası peşinden geliyor.
Evet, pek konuşkan değil babamız. O yüzden incirlerimize bir bakalım. Şöyle incir ağaçlarımız. Burada bir tane daha incir vardı ama onu toplamışlar şurada. Kopartmışlar onu. Ee, şu yukarılarda da var ama bak şurada var mesela bir tane büyük. Çatıya çıkmamız lazım ama onun için. Şu iyi ama biraz olmamış. Daha yumuşak olmamış. Biraz sert. İşte bitkilerimiz var.
biber topladım, közleme yapacağım.
Şöyle el yıkama yerimiz.
Bir poşet biber topladım.
Arkadaşlar videoları beğenelim.
Sercan.
Kanalımıza abone olalım.
Bir poşet.
Tekrar yeni videoda görüşmek üzere.
Bir poşet.
Hoşça kalın.
Bak bak.